<laughs> Dadaş. Haydi bismillah.
Oğlum sen terlik
Hava fark etmez.
yemi sana götür. Ha ha. Ha, tavşanları.
Tavşanların maması hazır.
Vallahi bilmiyorum ben onlar hangisi. Bu ufak hani. He.
Belli değil.
Çizme la çizme ya.
İyi de yerine göre şimdi.
Vallahi üşürsün oğlum onlar. Ya üşürsün.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dadaş daha iyi sen dadaş.
Gel gel. Ah yeşil. <laughs>
Diyorum ki.
<laughs> Artist dadaş. Canım. Gel bakayım, seni seveyim mi ben? Kaçtı. Selamünaleyküm. Dedik bir sağlam merak. Yine sabah sabah kümese doğru gidiyoruz. Kısa güzel bir vlog tarzında olacak inşallah. Hayvanlarımız yine pony bizi karşılar. Tabi her sabah dadaşla birlikte iniyoruz kümese. <laughs>
Gel gel seni yer yer yer. Yer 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 yer. He.
Pony'im benim, pony.
He.
Gudik.
Konuya bir tane bir et vereceğim de.
Gudik pony.
Ah Allah sana. Ah.
<laughs>
Ah. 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 Ah.
Dadaş. Yemedi dadaş. Kedi ve köpeğin arkadaşlığı. Pony sabah sabah bir tane tokunum, enerjimi alayım senden, bir tane enerji alayım gideyim. Oh. Oh. Oh, bütün enerjini aldım pony. Hadi bismillah. Bugün babamı videoyu alırım daha çok. <laughs> Sıçtı sıçı.
Bu var ya oğlum. O yumurtaya eviyiz. Şimdi Allah ya.
Ha, yumurtaya ver baba.
O yumurta sanıyor gitti ha.
<laughs>
İçeride salmıyor bu, anlamadım.
Aynen yukarıya çıkır yumurta salmıyor. Yumurta sıkışmış değil mi aç baba?
Ya ya.
<clears throat> İyi ama.
Bula bunları sonra.
Gizli tavuğumuz. Arkaya gidiyor hemen yumurta salmıyor arkadaşlar. <laughs> Kesin salsın aslanım benim. Sürü hızlı bir şekilde dağıldı. Hemen poninin tarafına doğru koşuyorlar çünkü orada hep yemek oluyor ya. Gidip onu yiyecekler. Gel pis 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 pis. Gel dadaş seni bir tane seveyim gel. Bir senin enerjini de alayım biraz. Oh oh. Bütün enerjini çekeceğim kendimin olacak. Oh. Ay şimdi ay şimdi yemiş abi ay şimdi yemiş. Ay şimdi yemiş. <laughs>
Bir aralık koyuyorum oğlum bak.
He baba.
Çıksınlar.
Ha dışarı mı yayırsın?
E, beyaz şey çıkarttım oradan. Hanım, hanımefendiyi çıkarttım.
Ee?
Oradaki konumu değiştim.
Kocamolar sürüyor. İspencik koyacaktık dedim. Neyse artık. Yası şakadan olmadı o ki. Ha bizim yeni horozu getirmiş Seraman'ın. O, o iyi Serama var ya arkadaşlar, sarışımsı bak çok tatlı bir renk tonlamasına sahip. Onu buraya almış. Koşamoları sürüyor. Ya koşamolara horozana kadar sürüde takılsınlar yani.
Ha, çıksınlar. Güzel geri ettim zaten.
Mantıklı ya. Gel. Bili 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 bili.
Bunun kafasını değil başladı.
Tokyo'nun.
Ha, o da başlamış çünkü.
Kuzular çıksanıza kuzularım benim. <laughs> Hey, hey. Bizim maliyeciler nerede? Ha? Aha buldum maliyecileri. Canım benim. Gel hanginiz bana kur yapacaksınız? Ha? Oyun oynuyorsun ha benden. Oyun mu oynuyorsun benden? Bana oyun mu oynuyorsun? Canım benim canım. <laughs> Harikasınız siz ya maşallah subhanallah. Canlarım benim. Evet süper delin ağacıyımız bizim.
Suyu donmuş biraz. Sana su verecek, yem verecek. Tamam, anlaşıldı. Senin suyunu da yemini de ben getireceğim tabii ki. Şimdi arkadaşlar hepsini bir yana itin. Bugün böyle doğaçlama gidiyoruz. Güzel bir şekilde video çekmeye çalışacağım sizler için. Siz arkada yaslanın. Hayvanların tadını çıkartın. Bu hayvanların arasında o hissiyatı hissetmeye çalışın. Hayal edin ki siz de buradasınız. Siz de bu hayvanların yanındasınız. Gogo'yu seviyorsunuz, yakışıklıya dokunuyorsunuz, ne bileyim. İçerilerinde oturup böyle stres attığınızı hayal edin. Birazcık konsantre olursanız emin olun çok mutlu olacaksınız, görürsünüz. Baba suları bağladı. Tavşan, tavşan, bir o yana bir bu yana. Pony geliyor baba, tavşan. Pony hayır. Hayır kızım, hayır, hayır. Yoksa yakalayacak. Su dolduruyoruz. Pony uzaktan izler ama bu her an kapabilir baba yavruyu.
Yok yok yok.
Pony hayır. Hayır Pony. Kızım.
Ha, şey
Onlar arkadaş, arkadaş.
O poli akıl yok.
Akıllı. <laughs> Pony. Seveyim mi seni? Gel. Gel tamam gel. Gel senin bir sırtın kaşıyım. Sen sırtımı kaşı diyorsun ya, al sana. Al kaşıdım sırtını. Nasıl? Mutlu oldun mu Pony? Mutlu oldun mu kocam benim? Ha? Bizim panzeri de biz çıkardık ha. Olmaz mı? Olur tabii. Panzer ailesi. Şimdi Brahmalarda Light Brahma aslında çok popüler bir ırk. Renk olarak çok popüler. Brahmalar hepsi çok güzel arkadaşlar. Light'a ayrı bir şey var. İlgi var şu light'lara bak. Beyaz ya, sırf beyaz diye. Ama ben mesela beyazdan daha çok bizim blue'lar hoşuma gidiyor. Siyahlar hoşuma gidiyor. Daha böyle bir ne bileyim şey duruyor bana. Sadelik mi artık renk olarak. Bunlar şimdi beyaz Brahma. Siyah beyaz. Bir de şu var arkadaşlar, artık demek ki alıştık, çok standart. Her yerde var ya böyle light Brahmalar. Belki de ondan da bilemiyorum. Ama benim için renk tonlaması deseniz bütün hayvanlar çok değerli. Ancak rengi gelirsek ben black ve blue diyeceğim. Yani ya mavi ya siyah Brahma olacak. Yıllardır da zaten bakırım. O yüzden biraz farklı düşüncelere sahip olduğumu söyleyebilirim. Şimdi dede ve torununu çıkartacağız mavi yeşilcileri. Nasip olursa arka tarafta Dolansınlar ha. Ay ay. Bahçemiz çok güzel. Maşallah. Şöyle açalım kapımızı. Bismillah diyelim. Klimleybarların yanına gelelim arkadaşlar. Bunları böyle dışarı çıkartalım. Çok güzel hayvanlarımız. Yazın hiç kapatmıyoruz kapıyı da kışın kapatıyoruz. Mecbur kapatacağım. Hava soğuk arkadaşlar. Çok etkilensin istemiyoruz hayvanlar. O yüzden kapı hep böyle açık. Yazın en azından. Burayı açmıyorum da yazın. Yazın sabahları gelip açıyoruz. Akşamları sadece burayı kapatıyoruz. yedi yirmi dört buradalar. Şimdi kış sezonu açırık. Akşama doğru gelip içeriye diyoruz. Çünkü burası aslında bir tehlike alanı. Burada her an bir tilki veya bir vahşi hayvan gelip klimleybarlardan birkaç tavuk götürebilir. Bunu da riskini alırız. Nasip diyoruz artık. Aslında yanlış yapıyoruz da hayvanlar çok sever gezmeyi. Biz de açık arazide gezmelerine izin vermek istiyoruz. Çünkü daha sağlıklı oluyorlar. Aynı zamanda da bu hayvanlar çok seviyor gezmeyi. Önce böyle yemlerini yerler. Sularını içerler. Ondan sonra bir gezmeye çıkarlar akşama dek. Canlar sıkılınca da geri gelirler. Zaten burada bir farklı bir projem var kafamda. Bakalım hani hayırlısı. Klimleybarların yerini değiştirip buraya bir yumurta tavuğu getirebilirim. Evin yumurtası çıksın diye. <laughs> Çünkü gerçekten eve yumurta yetmiyor arkadaşlar. Yetiştiremiyoruz. Arkadaşlar alıyor. Çok fazla var. Karacık sürünün yumurtalarından isteyen oluyor. İşte cinslerden isteyen oluyor. Bu sefer eve yiyecek yumurta kalmıyor. Maalesef. Böyle de bir sıkıntımız var işte. Evet. Şimdi neyse ki arka tarafa doğru da geçeceğiz. Şöyle. Daha gösterecek çok da bir şey kalmadı ya. Keklikleri merak ediyorsunuz. Bu kafesler de açılacak, bir şeyler olacak. Epey işi var oranın. Orayı boş verin. Şöyle sizlere bir kekliklerimi göstereyim. Daha yeni başladık. Yalnız bak. Daha güzel, daha sağlam hayvanlarımız olacak ileride. Yazın. Hepsi yazın inşallah. Yalnız kekliklerin bayağı büyüdü, anaç oldular ya maşallah. Kınalı keklik beslediklerimiz. Bizim burada dağlarda çok var bunlardan. Ama biz bilezikli, kayıtlı, faturalı aldık. Mecbur çünkü yasak arkadaşlar yabani hayvan beslemek. Bunlar çiftlik hayvanı. Siz zaten yabani hayvanı beslemek de zordur biliyor musunuz? Yabani bir kekliği alıştırmak uzun sürer. Evde bakacaksınız, sürekli sizi görecek falan derken bayağı bir vakit geçiyor. Bir de hayvanlar için iyi değil. Şimdi bu hayvanlar çiftlik hayvanı. Zaten kafeste büyümüşler. Doğdukları günden bugüne dek. O yüzden kafes içinde baktığınız zaman kendilerini kötü hissetmiyorlar veya da strese girmiyorlar. Ama Siz vahşi doğadan aldığınız bir kekliği kafese koyduğunuz zaman kendilerini strese sokuyorlar, kötü hissediyorlar. Yani biraz işkence ediyormuş gibi oluyor. O yüzden sizlere de tavsiyemdir. Böyle zirai keklikler almaya daha çok önem gösterin. Şimdi sizin faturalı alıp almamanız çok önemli değil ama bilin ki yasak, biri şikayet ederse sıkıntı yaşarsınız. Biz o yüzden Harikalar Diyarı'ndaki bütün hayvanlarımızı genelde böyle izine tabi olan hayvanların hepsinin faturaları mevcut bizde. Hepsi böyle faturalı, bilezikli. <laughs> Bir şey olursa diye, çünkü geçmiş yıllarda çok yaşadık. <laughs> Aynen Gogom benim. Gogo'yu tanıyanlar biliyor. Yakışıklıyı tanıyanlar da var. İkisi de aslında Brahma. Şu safkan Brahma, öbürü kırma bir Brahma ama ikisi de aşırı uysallar arkadaşlar. Bak Gogo. Gogo niye kaçtın? Gel. Gel Gogom benim, gel. Pony gel. Pony çok kıskanıyorsun ama Pony sen. Sen çok kıskanıyorsun kızım. Sen niye kıskanıyorsun herkesi öyle? Ha? Tavuk seveceğim. Sen koymadın tavuğu da seveyim ha. Kıskanıyor. Tavuğu kıskanıyor ya. Gogo. Gogo gel. <laughs> Tamam kıskanma kızım. Köpeğim Gogo'yu kıskanıyor arkadaşlar. O yüzden sevemedim Gogo'yu. Ulan Pony. <laughs> Neyse olsun. Aha bizim devlet ajanı. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim isterseniz. Ama ondan önce sizlerle civcivleri çıkartalım. Hadi bakayım. Ondan sonra bitirelim videomuzu. Bu arada sorularınızı yorum atabilirsiniz. Okuyorum. Hadi bismillah. Güzel güzel. Şöyle burayı atarız. İşte. Evet. Hadi çıkın çocuklar. Çok fazla civcivim var ha. Kuluçkalık yumurta ve aynı zamanda civciv satışlarımız da başladı sayılır. Kümesim nokta com adresini ziyaret edin arkadaşlar. Aşağıda linki var. Bakabilirsiniz. Maşallah maşallah. Tokyo'nun feriklerini artık yakından incelemenin vakti geldi gibi arkadaş. Şu beyaz horozumuzu bir ele almamız lazım. Saçından rengine kadar çok güzel olmuş. Onu bir yakından inceleyelim sizlerle birlikte inşallah. Hazır olun. İnşallah bir sonraki videoların birinde bunu da yapacağız. Ha tabii bir de şey demiştim sizlere, söz vermiştim. Özel yumurta tarifi vereceğim sizlere. Yaz kış hayvanlara uygulandığı zaman yumurta veriminin ne kadar arttığını gözünüzde göreceksiniz. Yakındır o da. Önümüzdeki haftada, hafta içinde falan yayınlarız. Diğer videolarda görüşürüz. Bilgi dolu bir kanalım var. Baka kaldım. Ona da ziyarette bulunun. Kütüphane arkadaşlar. Kanatlılar üzerine büyük bir kütüphane oluşturuyoruz. Orayı da ziyaret etmeyi lütfen ihmal etmeyin.